Saygıdeğer meclis üyelerimiz, Haziran ayı olağan meclisimizi toplanmak için arkadaşlar yoklama sonuçlarını bildirdiler. Yasal çoğunluk sağlanmış durumda. Ben öncelikle sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşunda bulunmaya, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Ruhları şad olsun. Evet, on Mayıs iki bin yirmi iki ve on üç Mayıs iki bin yirmi iki tarihli tutanak özetleri tarafınıza gönderildi. Bunlarla ilgili düzeltilmesi ya da değiştirilmesi ne istendiğiniz bir husus var mı acaba? Yok. on Mayıs iki bin yirmi iki ve on üç Mayıs iki bin yirmi iki tarihli tutanak özetlerinin, e, tutanak özetlerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçmeden önce önerge varsa onları alalım. Önerge yok. Gündemimizin ilk maddesi iki bin yirmi iki mali yılı bütçesi ek ödenek talebi. E, bu tabii şeye gidecek, Plan Bütçe Komisyonu'na gidecek. Zaten e, komisyondan gelen rapor olduğunda detaylı görüşeceğiz. Bu konuyla alakalı şu aşamada söz almak isteyen var mı? Yok. O zaman iki bin yirmi iki mali yılı bütçesi ek ödenek talebini e, Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin ikinci maddesi Gölcük Nusretiye yüz seksen sekiz ada üç parsel lehine mülkiyeti belediyemize ait yüz seksen dokuz ada üç parsel lehine altı nokta kırk iki metrekare geçit hakkı tesis edilmesi. Bununla ilgili olan görseli görüyorsunuz. Bir Erdal Bey'e e, mikrofonu verelim, bir açıklama yapsın.
Bu parsel içinde yapılmış bir bina var. E, Nusretiye köyünde doğalgaz tesisatı döşeneceği zaman vatandaş bu ana hat üzerinden parseline bağlantı yapmak üzere gidildiğinde en kısa mesafeden köy tüzel kişiliğinden belediyemize e, intikal etmiş olan şu parsel üzerinde bir tesis döşenmesi gündeme gelmiş. Bunun için de kroki hazırlatılmış. LİKAP'tan öncelikle meclis ve encümen kararı alınmak üzere ve tapu sicil kütüğüne altı nokta kırk iki metrekare geçit hakkı tesis edilmek üzere e, bu geçişi kullanarak bağlantısını yap, yapmaya
Geçit hakkı ile ilgili olarak kısmı İbrahim Bey, encümende belirleyebiliyor muyuz? Bedel, bedel.
Evet, meclisten karar aldıktan sonra encümende diğer işlemleri
Ya komisyona sevke gerek yok o zaman. Direkt gündeme alabiliriz. Söz almak isteyen var mı arkadaşlar bu konuda? Teknik arkadaşlardan. Sedat? Yok, ben fikir fikrini konuşmak istediğim bir şey varsa diye söyledim. Ne? Ya direkt geçirelim o zaman bunu. Tamam. Söz almak isteyen var mı?
Hayır başkanım, meclis başlamadan bize bilgilendirme yapıldı. Uygun bulduk biz de.
Uygun, tamam. Ben gündemin ikinci maddesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ee, bir sonraki meclisle alakalı olarak e, Büyükşehir'e de gidecek biliyorsunuz ek ödenek konusu. Tarihi olarak ona bir evvela mazeretleri okuyalım. Ondan sonra da ona geçelim.
Nedeniyle meclis toplantısına katılamayacağım ve izinli sayılmam, husu, sayılmam hususunu bilgilerinize arz ederim. sıfır iki sıfır altı iki bin yirmi ikide Ertuğrul Eren, Kürşat Çakıroğlu, Mehmet Olhan, Ömer Burak Barış, Kadir Özdemir meclis üyesi, Özgür Yılmaz, Hüseyin Köroğlu, e, öneren de Pınar Nağak meclis üyesi.
İsmi okunan meclis üyelerimizin mazeretli olarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şimdi e, bir sonraki meclis tarihimiz ne güne geliyor? Salı günü yedi Haziran Salı günü on dört otuz. E, kısa bir gün almamız lazım çünkü e, Büyükşehir Meclisi de ayın dokuzunda oraya yetiştirmemiz gerekiyor.
Perşembe.
E, Haziran ikinci birleşimin yedi Haziran iki bin yirmi iki Salı saat on dört otuzda yapılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. E, bir iki konuyla ilgili gündem bitti. E, Ben bir iki bilgilendirme yapmak istiyorum. Birincisi, pazartesi günü saat on birde, bununla ilgili arkadaşlar bilmiyorum mesaj gönderdiler mi? Ben geldi değil mi? Ee, pazartesi günü saat on birde meclis salonumuzda e, Filistin Devleti Nablus Belediyesi ile nüfus olarak da hemen hemen bize yakın e, hem ti-, e, tarım hem de sanayi olan, e, bir şehir. Nablus Belediye Başkanı, Başkan Yardımcısı bir heyet olarak üç kişi gelecekler. Evvela başkanlığı ziyaret edecekler. Saat, e, on birde de Nablus Belediyesi ile kardeş şehir, e, protokolünü imzalayacağız. E, ben müsait olan tüm meclis üyesi arkadaşlarımı, siyasi parti başkanlarına da ayrıca gene arkadaşlar davet edeceklerdi. E, saat gün tam belli olduktan sonra bu daveti ben yenilemiş olayım. Şimdi ikinci meclisimiz, e, e, yedisinde, ancak, e, tekrar bir daha hatırlatma olmadan gene bir tarihle ilgili bir hatırlatma daha yapayım. yedisinden sonraki bir tarihte dokuz Haziran tarihinde, e, Sezai Karakoç ve Diriliş Dergisi, e, sempozyumu yapılacak. E, önceki, e, bakanlarımızdan Mehdi Eker Bey'in katılımıyla olacak. E, Kervansaray, e, Kültür Yapısı'nda, e, saat olarak kaçta başlıyorduk? onda başlayacak. Öğleden sonraki biz oturmada katılabilme imkanımız var. Bunu da tebliğ etmiş olayım arkadaşlara. Müsait olan arkadaşları bekliyoruz. E, son konu, e, kamuoyundan da zaten görmüşsünüzdür. Geçen ben mecliste de bilgilendirme de yapmıştım. E, kentsel dönüşümle alakalı olarak protokolün hazırlandığını, e, bizim imzaladığımızı Büyükşehir'e götürdüğümüzü, oradaki imzalanan metni bakanlığa, e, götürdüğümüzü söylemiştik. E, bakanlık tarafından da protokol imzalandı. E, şu an protokol metni bizim elimize gelmedi ama özel kalemden aramışlardı. Muhtemelen Bakan Bey tarafından, Sayın Murat Kurum tarafından bizzat imzalandığı gibi gözüküyor. E, bugün arkadaşlar, e, GEDAŞ'ın, e, sorumluları, yetkilileri ve, e, GEDAŞ'ın yetki verdiği firma yetkilisi olan arkadaşlar İstanbul'da bir toplantıdalar. E, eğer toplantı olmasaydı beraber Kentsel Dönüşüm Ofisi'nde ziyaret ederiz diye söyleyecektim. E, bugün dediğim gibi İstanbul'da toplantıdalar. E, biz, e, özellikle katılmadık. Çünkü işlemleri, e, protokol gereğince, e, görüşmeleri yürütmeye GEDAŞ yetkili. Vatandaşla görüşecek olanlar, e, GEDAŞ firması. Bizden bir talep olduğu takdirde biz gereken desteği, e, vereceğiz. Yer olarak da, e, hem kentsel dönüşüm alanına çok yakın bir alan, artı belediye binasındaki bir alan. Bizim meclis binamızın hemen giriş katında. E, vatandaşlarla, e, birebir çağırarak görüşecekler. beş yüz altmış beş, e, hak sahibi var. E, tabii bu, bunların içerisinde vefat eden hisseli olanlar var. E, bildiğim kadarıyla bin yüz, Kadir Bey burada mı? bin yüz kaç kişi?
Bir daha söyler misiniz? bin yüz kırk iki kişiyle görüşülecek. Tabii bunun bir e, disiplin içerisinde yürütülmesi için de randevulu şekilde görüşülecek. E, netice itibariyle Gölcük açısından önemli bir proje. Şu an itibariyle artık görüşmeler başladı. Kentsel dönüşüm ne olacak sorusu hep sorulan bir soruydu. Kentsel dönüşüm ilçemize hayırlı uğurlu olsun başladı. Ee, diğer konularla ilgili de e, yeri geldikçe yine safahat konusunda ben bilgilendirme yapacağım. E, ama üç senelik yoğun bir emek mesainin ürünü olduğunu söyleyebilirim. E, kendi adıma şöyle düşünüyorum. Yani netice itibariyle kentin kalbi olan bir nokta. Tabii ki ya burada binalar yıkılacak, inşaat yapılacak bir süreç, sıkıntılı bir süreç olacak. Ama e, bunu arkadaşlarımızla da hep paylaşıyoruz. Netice itibariyle bu konu e, bence Gölcük'ün geleceği açısından siyaset üstü bir konu. Yani seçim varmış, zaman yaklaşmış, kesinlikle öyle düşünmeden ilk günden itibaren olabilecek en hızlı şekilde ve e, tabii ki bir kurumu temsil ediyoruz. Belediyemize de fazla bir külfet yük gelmeksizin e, bunun halledilebilmesi noktasında ciddi emek, mesai harcadık. E, sonuç itibariyle baktığımız zaman e, emeklerimize değdi diye düşünüyorum. Çünkü Gölcük Belediyesi'nin altından kalkamayacağı e, külfetler olabilirdi. E, sonuç itibariyle onlar da olmadı. E, ilçemize, kentimize hayırlı uğurlu olsun e, diyorum. Arkadaşlar diledikleri zaman e, ofisi ziyaret edebilirler. Oradaki arkadaşlarla görüşüp bilgi edinebilirler. Zaten e, ben naçizane uzun yıllar serbest e, e, çalışmanın da tecrübesiyle şunu söyleyebilirim. Hiç kimse endişe etmesin. Vatandaş kendi hakkını en iyi şekilde savunur, en ince detayına kadar. E, ben e, arkadaki çok kuvvetli e, bakanlık, dolayısıyla en e, kuvvetli destek bakanlıktan TOKİ'nin ve GEDAŞ'ın desteğiyle e, inşallah birinci etabın hızlı bir şekilde neticelendirileceğini düşünüyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başka söz almak isteyen varsa dinleyelim, yoksa
İş yerleriyle ilgili planlamalarda ne- neresi olacak belli oldu mu? Yani iş yerleri neresi olacak?
iş yerleriyle planlama derken
Orada yıkılan e, esnafa nereler gösterilecek? Bununla ilgili bir planlama belli oldu mu?
bu konuyla ilgili esnaflarla görüşüyoruz. Şimdi bakanlık e, yani detayı tek tek vatandaş görüşüldüğünde kendilerine tabii ki bilgi verilecek. Yani kiracı olan taşınmak istediği zaman bununla ilgili e, kanun ve yönetmelik var zaten. Herkes açıp bakabilir. Yani prosedür neyse o uygulanacak. <clears throat> Orada belirlenen rakamlar neyse, ay tarihleri ne kadarsa onlar uygulanacak.
Bir kere yani kira alıyorsa e, bu iş bitene kadar kira yardımı almaya devam eder. Eğer kiracıysa taşınmada iki kira yardımı yapılıyor. Ama bir yer gösterilirse e, esnaf odası e, eski sanayi sitesinin olduğu alanı önermişti. Biz onu arkadaşlarla istişare ettik nasıl olur diye. Şimdi terminalin ihalesi biliyorsunuz bu ayın yirmisinde tekrar ihaleye çıkacak. Terminalin ihalesi yapıldıktan sonra sürecin kesilmesi, kesinleşmesi ve terminalin yapılması yani minimum bir iki yıllık bir süreç. O bölgede terminal var, e, adliye binası var, e, Anadolu Lisesi var, e, halk eğitim var, e, yine aşağıda bir okul daha var. Gayet canlı bir bölge, altyapısı da var. E, diyelim ki bu bölgede e, yapılacak olan binaları zaten bakanlık karşılıyor. Prefabrik e, binalar. O binaların içerisinde e, metrekare yetmedi. Birden fazla da olabileceğini söylediler ama tam sonuç şeyini bilemiyorum. Bundan yararlandığı sürece herhangi bir ücret de ödemeyecek. Ama kira yardımından da yararlanmayacak. Bizim e, büyük bir avantajımız var. E, biliyorsunuz e, sanayideki alanla alakalı olarak e, mekansal planlamada istediğimiz zaman oradan e, biz plan tadilatını çıkarabilme aşamasındayız. Orada biliyorsunuz birkaç tane e, <clears throat> mülk, ya dört ya beş taneydi. Hakan Kaybaşı burada mı? İbrahim Bey de bilebilir. dört beş ya da daha şey vardı. Geçen sene en son onların bedelleri ödendi. Dolayısıyla oradaki biz şeyi bitirdik. E, kamulaştırma işlemlerini bitirdik. En son kalan bir iki tane esnaf vardı. Bir lokanta vardı, birkaç yer vardı. Onlar da boşalttı ve oradaki binaları da yıktık. Yani şu an bir yatırımcı geldiği an biz burayı e, işte projelendirdiğimiz alışveriş merkezi vesaire için kullanabilme imkanımız var. Ancak şu anki koşullar altında geçenlerde meclis kararıyla aldığımız yazlıktaki otel vardı biliyorsunuz. otuz yıldan e, azaltma suretiyle ihaleye çıkacak. Ona hiç kimse talip olmadı. Bu tarafa da herhangi bir talip olmaması aslında ilk başta dezavantaj gibi gözüküyor ama şu günkü koşulda baktığınız zaman e, altyapısı hazır, yolu, asfaltı, suyu, kanalizasyonu olan e, elimizde e, güzel şehir, yani bir çarşı kurulabilecek olan bir yer. Hem bir yandan da vatandaşın alışveriş merkezine ayağı alışsın o bölgeye, iyi de olur diye düşünüyorum. Yine tabii esnaflarımızla görüşeceğiz. Ben istemiyorum, e, kira yardımı <clears throat> alacağım diyen olabilir. E, anlaşmayla ilgili koşulları arkadaşlar anlatacaklar. Bunlar olmadığında acele kamulaştırmayla ilgili alınmış olan karar var. Hızlıca vatandaş bedelde anlaşabilir. Benim tahminim dava bile çok az olur diye düşünüyorum.
E, çok yüksek oranda bir anlaşma olacağını öngörüyorum. Tahmin anlamında söylüyorum bunu. Ama ola ki anlaşma olmadı, ben bedelini alacağım derse e, belirlenen rakamlar e, piyasa rayiçlerine, koşullarına uygun olduğu için e, bizde bu işte e, uzun yıllar bir tecrübemiz var. Ben e, hızlıca anlaşma olabileceğini düşünüyorum. Yani öyle değil, bunu istiyorum diyenle de e, hızlı bir anlaşma olur diye umut ediyorum ilk etap açısından.
Başkanım, şimdi o sanayinin orada büyük
Hoparlör verebilir, şey verebilir miyiz? Mikrofon.
yıkılan sanayinin orada garajın arka tarafında mavi bir bina var.
Evet.
İmam Hatip'in karşısında. O yıkılacak mı yoksa o sanayi şeyinin dışında mı?
O şeye dahil, alana dahil. E, o normalde yıkılacak olan binalardan ancak e, devlet hastanesinin bazı evrakları var onların içerisinde. E, mülkiyetle ilgili herhangi bir problem yok. E, oranın mülkiyeti bize ait. E, dolayısıyla mesela şöyle söyleyelim, bir alışveriş merkezini yapacak bir yatırımcı şu gün çıktı. Biz dediniz ki bu somut örnek olsun, ben yapabilirim bunu. Anlaştık. Biz o derhal hızlı bir şekilde orayı boşaltıp hemen yıkabiliriz. Hiçbir sorun yok onda.
Tamam, şimdi onu tahmin için hani vatandaş da soruyor bunu.
Onu özellikle yok. Bu şekilde söyleyebilirsiniz.
Tamam.
Yani o e, bizden şu an itibariyle biz onu yıksak hiçbir faydası yok. E, şu an e, evrak e, saklama açısında kullanılıyor. Yani yeni devlet hastanesi bittiği an ihtiyaçları da kalmayacak. Yeni devlet hastanesi ile alakalı da çok kısa süre içerisinde, yani bir aya kalmadan yeniden tamamlama ihalesi açılacağını E K P'ta görmedik ama bu konuyla ilgili e, Sayın Sağlık Bakanımızla yapılan görüşmeler olduğunu ben biliyorum. İnşallah yakın zamanda hastane e, tamamlandığı an oraya da bir ihtiyaç kalmayacak. Rica ederim. Başka var mı? Çok teşekkür ediyorum. İlçemize aldığımız kararların, hem kentsel dönüşümün kararlarının hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. E, Salı günü görüşmek üzere inşallah.